Biz fonksiyonları işlerken fonksiyonun tanımını 3 gruba ayırmıştık. 3 farklı şekilde tanımlamıştık. Şemayla, listeyle bir de denklem üzerinden tanımlamıştık. 3 şekilde tanımlanabiliyordu. Şöyle ifade edebiliriz. Eğer bizim fonksiyonumuz şema şeklinde verilmiş ise, şurası A kümesi, burası B kümesi olsun. Normalde şöyle bir eşleşme olduğunu düşünebiliriz. A kümesinin elemanlarının 1, 2, 3 şeklinde, B kümesinin elemanlarının ise şöyle A, B, C şeklinde olduğunu düşünebiliriz. Bir fonksiyon olduğunu düşünelim bu şekilde. Şimdi eğer biz bu eşleşmeyi terse çevirirsek, burada gördüğümüz fonksiyon f fonksiyonu. Terse çevirirsek, yani kümelerin sırasını değiştirirsek, normalde 1A'ya gidiyor. Eğer A1'e giderse, yani B kümesinden A kümesine bir fonksiyon tanımlarsak, şu şekilde. Burası B kümesi olsun. Burası A kümesi olsun. B kümesinin elemanları A, B, C idi. A kümesinin elemanları da 1, 2, 3'tü. Normalde f fonksiyonunda 1A'ya gidiyor. Tam tersi A1'e gider. 2B'ye gidiyordu. Tam tersinde B2'ye gidecektir. Fonksiyonda 3C'ye gidiyordu. Tam tersinde C 3'e gider. İşte burada oluşturduğumuz fonksiyon şuradaki fonksiyonun tam tersidir. Tam tersini yapar. Çünkü f fonksiyonunda 1 A'ya gidiyordu. Buradaki fonksiyonda ise A1'e gidiyor. Tam tersi gerçekleşiyor. 1A'ya değil A1'e gidiyor. İşte buradaki fonksiyona f fonksiyonunun tersi denir. F fonksiyonunun tersi, diğer bir adı da, diğer bir gösteriş şekli de f üzeri eksi 1'dir. F üzeri eksi 1 f'in tersi demektir. F fonksiyonunda 1a'ya gidiyordu. F üzeri eksi 1 fonksiyonunda da a sayısı 1 sayısına gider. Yani yaptığı işin tam tersini yapar. F fonksiyonunda 1a'ya gidiyorsa f üzeri eksi 1 de a1'e gider. F'in yaptığı işlemin tam tersini yapan şuradaki fonksiyona biz f fonksiyonunun tersi diyoruz ve f üzeri eksi 1 şeklinde gösteriyoruz bu fonksiyonu. Şöyle kaydırıyorum. Bu eşleşmenin tam tersini gerçekleştiren fonksiyona deniyor. Normalde f fonksiyonu x'i y'ye götürüyorsa f üzeri eksi 1 fonksiyonu da y sayısını x'e götürür. Böyle olduğunu söyleyebiliriz. Altta denklem verilmiş. Denklemlere daha sonra geleceğiz. Nasıl hesaplandığına. Ama kısaca şunu söyleyebiliriz. Eğer f fonksiyonu a sayısını b sayısına götürüyorsa biz şuradaki iki ifadenin yerini değiştirdiğimiz anda Bu iki sayının yerini değiştirdiğimiz anda fonksiyon ters fonksiyona dönüşür. Yani şu ortaya çıkar. F üzeri eksi 1. Burada da b sayısı a sayısına gider. Yani şöyle bir durum vardır. Bir tane a sayısı var. Şurada bir tane b sayısı var. F fonksiyonu a'yı b'ye götürüyor. Bunu yapan fonksiyona f fonksiyonu diyoruz. F üzeri eksi 1 fonksiyonu da b'yi a'ya götürüyor. Buna da f üzeri eksi 1 fonksiyonu diyoruz. F'in yaptığının tam tersini yapan fonksiyon. Uygulayacağımız zaman eğer f üzeri eksi 1'i bulmak istiyorsak şu ikisinin yerini değiştirmemiz yeterli. Şimdi örneğimiz şöyle verilmiş. F fonksiyonu tanımlanmış burada. 2x artı 1 bölü x eksi 3 şeklinde ve bizden f üzeri eksi 1 3 değeri istenmiş. Burada gerçekleşen hadise şu. Bir tane f fonksiyonu var. İşte bir tane tanım kümesi var. Bir tane değer kümesi var. F fonksiyonu bu iki küme arasında bir eşleşme oluşturuyor. İşte buraya A kümesi diyelim, şuraya B kümesi diyelim. Bizim aradığımız şey f3 değil. Mesela f3'ü bulmak isteseydik x yerine 3 yazardık. Bu denklem üzerinden bulurduk. Bizim yapmak istediğimiz şey f üzeri eksi 1 3. Yani ikinci kümede bir sayı var. 3 sayısı. 3 sayısı. Bunun birinci kümedeki karşılığını bulmak istiyoruz. Tam tersini bulmak istiyoruz. Yani doğrudan doğruya bu denklemi kullanamayız. Biz eğer f üzeri eksi 1 3'ü bulmak istiyorsak buradaki denklem kullanılamayacak. Ama şunu yapabiliriz. Burayı siliyorum. En başında da bahsetmiştim. Eğer şöyle bir durum varsa f a sayısı b sayısına gidiyorsa biz bu ikisinin yerini değiştirdiğimiz anda fonksiyon f üzeri eksi 1 fonksiyonuna dönüşür. Şu ikisinin yeri değişince fonksiyon yani f'imiz f üzeri eksi 1'e dönüşür ve f üzeri eksi 1 b eşittir a'ya dönüşür. İkisinin yerini değiştirince. Şimdi bu kuralı uygulayabiliriz. Aradığımız ifadeyi ele alalım. Şunu arıyoruz. F üzeri eksi 1 3'ü arıyoruz. Neye eşit olduğunu bilmiyoruz. Bunun sonucuna k diyelim. Bizim şu an aradığımız şey k. Az önce yaptığım gibi ikisinin yerini değiştiriyorum. Bu ikisinin yerini değiştiriyorum. Yani 3'ü sağ tarafa, k'yı da sol tarafa alıyorum. Bu durumda f, f üzeri eksi 1 f'e dönüşür. F de f üzeri eksi 1'e dönüşür. Bu ikisinin yeri değişir. Eğer ikisinin yerini değiştirirsek f üzeri eksi 1 f'e dönüşür. Fk Eşittir 3 olur. İkisinin yeri değişince fonksiyon da tersine dönüşüyor. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Fk 3 sayısına eşitmiş. Biz de buradaki k sayısını bulmaya çalışıyoruz. İstersek şuradaki denklemde x yerine k yazarak fk'yı bulabiliriz. Böyle bir yaklaşım takip edebiliriz. Şuradaki denklemde x yerine k yazalım. Fk eşittir. Fonksiyon burada. X gördüğüm yere k yazıyorum. 2k artı 1 bölü k eksi 3 eşittir. Fk'nın değeri kaçtı? 3'tü. Onu da 3'e eşitliyorum. Şimdi şunun paydası 1. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Bu durumda 3 çarpı k, şöyle sağ taraftan devam edelim. 3 çarpı k 3k, 3 çarpı eksi 3 eksi 9 eşittir 1 çarpı 2k 2k 1 çarpı 1 1 olacak. 2k'yı sola alırız k, eksi 9'u sağa atarız. O da 10 yapar. Yani k sayısı 10'muş ki bizim aradığımız şey de k'ydı. Sonucunu bulmuş olduk. Şöyle bir hadise gerçekleşiyor aslında. Şunu işaretleyeyim. Şöyle bir durum oluyor burada. Birinci kümemiz, şurası A kümesi olsun. Bu da ikinci kümemiz, bu da B kümesi olsun. Bizim aradığımız şey şuydu. Bu f fonksiyonu tanımlanıyordu ikisi arasında. Şöyle f fonksiyonu. Bunun tersini yapan da B'den A'ya doğru tanımlanan fonksiyona da f üzeri eksi 1 fonksiyonu deniyor. Bizden istenen şuydu. İkinci kümede 3 sayısı var. 3 sayısı. Bunun görüntüsü isteniyor birinci kümedeki. Birinci kümedeki. Yani f üzeri eksi 1 fonksiyonu 3'ü alacak. F üzeri eksi 1 fonksiyonu 3'ü alacak. Burada bir sayıya götürecek. Biz bu sayıyı bulmaya çalışıyorduk. Buradaki sayıyı. Tabii f üzeri eksi 1 fonksiyonunu bilmediğimiz için ne olduğunu o fonksiyonda 3 yazarak bulamayız. Bizim yaptığımız şey ise şu oldu. Burada bir k sayısı seçtik ve kendimize şunu sorduk. Hangi sayının görüntüsü 3'e eşit olur diye sorduk ve oradan işlem yapmaya çalıştık. Yaptığımız işlem buydu. Verdiğimiz k bu sayıydı ki 3'ün de görüntüsü olacak f üzeri eksi 1 altında. Geçiyorum. Başka bir örnek bakalım. Mesela şuna bakalım. Şimdi fonksiyon yukarıda tanımlanmış, biraz farklı bir şekilde de verilmiş. Bizden bir takım değerleri istemiş. Bir kere şunu bulabiliriz. Burayı eksi birli kısmı karalıyorum. Birazdan tekrar açacağım. Burayı karalıyorum. Diyelim ki bu istenmedi de. Sadece şu istendi diyelim ki. F eksi 2 değeri istendi. Biz bunu bulabiliriz. Daha önce benzer örneklerini yaptık. X yerine eksi 2 yazarak bulamıyoruz tabi. İçerisinin eksi 2 olmasını istiyoruz. Temel prensibimiz bu. F'in içi eksi 2 olduğuna göre bu iç kısmın eksi 2 olmasını istiyoruz demektir. Eksi 2'ye eşitleriz bunu.
Yani 3 eksi 5x eşittir eksi 2 deriz. Bu şekilde eşitleriz. Eksi 2'yi bu tarafa atıyorum. 5 yapar, eşittir 5x olur. Buradan da x sayısı 1 olmalı. Yani x yerine 1 yazdığımız zaman içerisi eksi 2'ye dönüşür. Biz bu 1'i yazarsak, şöyle yazdığımızı düşünelim. X eşittir 1 için şuradaki denklemde x yerine 1 yazdığımızı düşünelim. Burasının içi zaten eksi 2 olacak. Daha önce ele almıştık. Ama şimdi ben yine de yazacağım oraya. Normalde yazmamamız gerekiyor aslında ama 5 çarpı 1, yani boşuna zaman kaybetmeye gerek yok. Zaten oranın eksi 2 çıkacağı malum. Biz ona göre işlem yaptık burada. 2 çarpı 1 artı 1. Buradan da f, şurası eksi 2 olacak. F eksi 2 eşittir 3 olur. Yani şunun sonucu 3'müş. F eksi 2'nin sonucu 3. Bu tek başına hesaplanabiliyor zaten. Daha önce biz bunu hesaplamıştık. Asıl işimiz şurada olacak. Burayı açıyorum. F üzeri eksi 1 kısmını hesaplamada olacak. Ötekini zaten hesapladık. Şimdi f üzeri eksi 1'i hesaplarken elimizde f üzeri eksi 1 denklemi yok. Böyle denklem olsa orada yazardık eksi 3 değerini. Hesaplamaya çalışabilirdik. Oradan sonuca gitmeye çalışabilirdik. Veya az önceki yöntemi uygulayabilirdik. Az önceki yöntemi onu da şöyle uygulamıştım. Şimdi fonksiyon iki küme arasında tanımlanıyor. A kümesi burası, B kümesi burası. F bunu yapıyor. F fonksiyonu. Tersi de B'den A'ya doğru tanımlanıyor. B'deki sayıları A'ya götürüyor. Şimdi bizim bildiğimiz nokta f üzeri eksi 1'in tanım kümesinde. Yani şurada. Eksi 3 noktası burada. Biz bunun A kümesindeki karşılığını bulmak istiyoruz. Şöyle bir eşleşme var. Böyle bir eşleşme var. Bunu yapan fonksiyon f üzeri eksi 1 fonksiyonu. Buradaki noktayı arıyoruz. 3 sayısı f üzeri eksi 1'e uygulanacak. Buradaki nokta bulunacak. Ama biz f üzeri eksi 1'in denklemini bilmediğimiz için bunu bulma şansımız yok. Şunu söyleme imkanımız var ama. Buradaki sayı k sayısı olsun diyebiliyorduk. K sayısı. Nasıl ki eksi 3 noktası k'ya gidiyorsa f üzeri eksi 1 fonksiyonuna göre, f fonksiyonuna göre de k sayısı eksi 3'e gidiyor. Yani fk eşittir eksi 3 oluyor. F fonksiyonu k'yı eksi 3'e götürüyor. F üzeri eksi 1 fonksiyonu da eksi 3'ü k'ya götürüyor. Yani f üzeri eksi 1 3 eşittir k oluyor. Az önceki soruda bu tekniği uygulamıştık. Ama denklemimizin içinde farklı ifadeler var. Bu da bizim için kafa karıştırıcı olabilir. Bunu siliyorum. Bunu da uygulamayacağız.
Bu ifadede şöyle bir yöntem takip edeceğiz bu problemde. Yukarıdaki fonksiyonu aynen yazıyorum. F 3 eksi 5x eşittir 2x artı 1. Şimdi fonksiyon bu şekilde tanımlanmış. İstersek şunu yapabiliriz. Buradaki içteki ifadelerin yerlerini değiştirebiliriz. Bu ikisinin yeri değişirse fonksiyon ters fonksiyonuna dönüşür. Yani burası f üzeri eksi 1'e dönüşür. İstersek böyle uygularız. İstersek de şunu yaparız. Buradaki fonksiyonu ifadenin karşı tarafına yollayabiliriz. Yani şuradaki f'i, bu f'i ifadenin sağ tarafına atabiliriz. Sağ tarafına atarsak f üzeri eksi 1'e dönüşür. Fonksiyon eşitliğin bir tarafından diğer tarafına geçerse ters fonksiyonuna dönüşür. Bu şekilde atıyorum. Sol tarafta şu kalıyor. 3 eksi 5x eşittir. Bunu karşıya attım. F üzeri eksi 1 2x artı 1'e dönüştü. İşte elimizde ters fonksiyon var. Amacımız da bu ters fonksiyonun iç kısmının eksi 3 olması. Eksi 3 olmasını istiyoruz. Şu kısmı, şuradaki kısmı eksi 3'e eşitleyebiliriz. Ne yazmamız gerektiğini biliyorsak direkt yazabiliriz. Ya da eşitleyerek bulabiliriz. Eksi 2 yazarsak burası eksi 3 olur. Daha önce bu konuyu ele almıştık biz. Şöyle içi x olmayan fonksiyonların buradaki gibi, şu en başta yaptığımız gibi işlemlerin nasıl yapıldığını ele almıştık. O yüzden tekrar bu kısma dönmüyorum. X yerine burada eksi 2 yazacağız. X eşittir eksi 2 için diyorum. X eşittir eksi 2 için. Şurada eksi 2 yazıyorum. 3 eksi 5 çarpı eksi 2 f üzeri eksi 1 2 çarpı eksi 2 artı 1. Sol taraf burası 10 yapar. 3 ile topluyorum. 13 olacak. F üzeri eksi 1. Burası eksi 4 yapar. Artı 1 eksi 3 olacak. Demek ki f üzeri eksi 1 eksi 3'ün değeri de 13'müş. Yani şunun sonucu da 13. Bizden istenen ikisinin toplamı. Toplayalım sonuç olarak. Bunların toplamları 3 artı 13'ten 16 olacak. Sonucumuz 16'ymış. Başka örnek bakalım. Şimdi bunu geçeceğim. Sonra da daha sonra bakarız belki. Şimdi şu örneğe bakalım. Buradaki örneğe. Şimdi fonksiyon verilmiş. F üzeri eksi 1, eksi 1 değeri istenmiş. Tabi şurada f üzeri eksi 1'in yazımı biraz farklı olabilir. Bu eksi 1 bir sayı gibi düşünülmemeli. Bunu tek bir sembol gibi düşünmeliyiz. F üzeri eksi 1 tek bir semboldür. A gibi, B gibi, C gibi bir semboldür. Fonksiyonun tersini ifade eder. Öyle değerlendireceğiz. Yoksa buradaki eksi 1'in işlemsel bir değeri yoktur. Herhangi bir işleme tabi tutmayacağız onu.
Şimdi bizden istenen fonksiyonun tersinin eksi 1 noktasındaki değeri az önce uyguladığımız yöntemi uygulayabiliriz. Fonksiyonu yazıyorum ben. F x eksi 3 eşittir x artı 1 bölü 2. Yapacağımız şey şu. F'i ifadenin karşısına atacağız ki f üzeri eksi 1 oluşsun zaten. O isteniyor. Bunu yolluyorum karşı tarafa. F üzeri eksi 1'e dönüşecek karşıya gidince. Sol tarafta x eksi 3 var. Eşittir. Sağ tarafın önüne f üzeri eksi 1 gelecek. F üzeri eksi 1 x artı 1 bölü 2'ye dönüştü. İşte ters fonksiyon elimizde var. Bunun içinin eksi 1 olmasını istiyoruz. Şu kısım eksi 1 olsun istiyoruz. Bunu eksi 1'e eşitleyebiliriz. Yani x artı 1 bölü 2'yi eksi 1'e eşitleyebiliriz. Şöyle paydası 1, içler dışlar çarpımı yaparız. Bu durumda x artı 1 eşittir eksi 2, 1'i de karşı tarafa atarsak x eşittir eksi 3 olur. X değeri eksi 3 demek ki bu fonksiyonda x yerine eksi 3 yazmalıymışız. İçerisinin eksi 1 olması için. X eşittir eksi 3 yazılır. Tabii şu ifadede. Buradaki ifadede. Bunu alıyorum şuraya. X yerine bu denklemde x yerine eksi 3 yazacağız. Buraya eksi 3 yazıyorum. Eksi 3 yanında bir tane daha eksi 3 var. Eşittir f üzeri eksi 1. X'in yerine eksi 3 yazıyorum. Eksi 3 artı 1 paydasında da 2 olacak. Şimdi sol taraf eksi 6 oldu. Eşittir sağ taraf f üzeri eksi 1. İçerisine bakalım. Eksi 3'ü 1 ile topluyorum. Eksi 2. 2'ye bölüyorum. Eksi 1. Yani f üzeri eksi 1 eksi 1 değeri, yani ters fonksiyonun eksi 1'deki değeri eksi 6'ya eşit oldu. Ki bizim aradığımız ifade de buydu. Şimdi bunu değil. Buna bakabiliriz. Şu örneğe bakalım. Şimdi fonksiyon verilmiş. Yine ters fonksiyonun 3'teki değeri istenmiş. F üzeri eksi 1 fonksiyonu ters fonksiyon oluyor. 3 noktasındaki değeri istenmiş. Yine elimizde ters fonksiyon olmadığı için az önceki yöntemi uygulayacağım ben. Fonksiyonu yazıyorum. Fonksiyonumuz fx eşittir 2x artı 4 bölü x eksi 3. Şimdi elimizde ters fonksiyon oluşsun diye buradaki f'i ifadenin karşı tarafına yollayacağız. Karşı tarafına tabi f üzeri eksi 1 olarak geçecek.
Bu durumda sol taraftaki ifade x, burada x kalacak f'i attığımız için karşıya. F üzeri eksi 1 karşı tarafa gidecek. F üzeri eksi 1 2x artı 4 bölü x eksi 3 olacak. Şimdi buna dönüştü. Tabii bizim amacımız f üzeri eksi 1'in içinin 3 olması. Yani şu ters fonksiyonun içinin 3 olmasını istiyoruz. Bu kısmı 3'e eşitleyeceğiz. X yerine ne yazmamız gerektiğini bulmak için. Yani 2x artı 4 bölü x eksi 3'ü 3'e eşitliyorum. Paydası 1, içler dışlar çarpımı yapacağız. 3 ile x'i çarpıyorum. 3x, 3 ile eksi 3 çarpıyorum. Eksi 9 eşittir. 1 ile 2x artı 4'ü çarpıyorum. O da yine 2x artı 4 olacak. 2x'i sola alıyorum. X, eksi 9'u sağa atıyorum. Artı 9, 4 de orada 13 olacak. Yani bizim x'imiz 13 oldu. Şimdi x yerine 13 yazılmalı aşağıdaki denklemde. Yazalım. Şu denklemde x yerine 13 yazacağız. Buraya yazmaya gerek yok aslında. Çünkü bunun sonucunun 3 çıkacağını biliyoruz. Biz yukarıdaki işlemleri ona göre yaptık zaten. Yanlış yapmadıysak burası zaten 3 çıkmalı. O yüzden tekrar buradaki x'in yerine 13 yazmıyorum. Sonucumuz 3 çıkmalı. 2 kere 13 26. 26 artı 4 30 yapar. 13 eksi 3 10 yapar. 30 bölü 10 sonuç 3 gelir. Aynı sonucu veriyor zaten, işlemi ona uygun şekilde yaptık. Bu tarafa yazıyorum. 13 eşittir f üzeri eksi 1 3 olacak. İşte bizim aradığımız ifade ters fonksiyonun 3 noktasındaki değeri 13 oldu. Geçiyorum bunu. Bir de şöyle bir örnek vardı. Buna bakalım. Şimdi fonksiyon verilmiş. Bayağı garip, farklı bir şekilde verilmiş. İçerisinde x kareler vesaire var. Bizden f üzeri eksi 1 8 isteniyor. Elimizde ters fonksiyon olmadığı için standart yöntemimizi uygulayacağız. Az önce uyguladığımız yöntemi uygulayabiliriz. Ben fonksiyonu yazıyorum yeniden. F 1 eksi 2x eksi x kare eşittir 3 x kare artı 6x eksi 4. Şuradaki f'i ifadenin karşı tarafına yollayacağız. F üzeri eksi 1 oluşması için. Çünkü f üzeri eksi 1 lazım bize. F üzeri eksi 1 sağ tarafta meydana gelecek. Sol tarafta f gittiği için sadece şu iç kısım kalacak. Yani 1 eksi 2x eksi x kare eşittir f üzeri eksi 1, yani ters fonksiyon.
3x kare artı 6x eksi 4 olur. Şimdi bizim amacımız, bizim istediğimiz şey şu iç kısmın, bu iç kısmın 8 olması. Buradaki değerin 8 olmasını istiyoruz. Sağ tarafta bunu 8'e eşitleyip x değerini bulmaya çalışacağız. Tabi her zaman bulunmayabilir. Başka yöntemler de uygulayabiliriz. Eşitliyorum şimdi. 3x kare artı 6x eksi 4 eşittir 8. Eksi 4'ü atıyorum sağ tarafa. Bu durumda 3x kare, şu 6x'i de vardı. 3x kare artı 6x eşittir eksi 4. Karşıya geçerse artı 4 olur. 8 ile toplanınca 12 olacak. Şimdi her iki taraf 3'e bölünebilir. Şöyle. Bu şekilde 3'e bölersek şurası x kare artı 2x. Burası da eşittir 4 olacak. Şimdi bu tarz denklemlerin çözümleri hesaplanabiliyor. O tür işlemleri ilerleyen aşamalarda yapacağız. Ama bu denklemin bir çözümü yok. Yani çözmek istersek, yöntemleri uygulayarak çözmek istersek çözemeyeceğiz. Bu denklemde x değerleri bulunamaz. Ama x değerini bulmak zorunda da değiliz. Bu ifadenin aynısı, şuradaki x kare artı 2x ifadesinin aynısı burada da var. Tabi işaret farkıyla. Yani sadece şunu bilmek, sadece bunu bilmek bizim için yeterli. Eğer x kare artı 2x eksi 4 ise bunu eksi 1 ile çarptığımızı düşünelim. Tam buradakini olacak. Oradakinin aynısı olacak. Burası eksi x kare eksi 2x eşittir eksi 4 olur. Eğer ifademize dikkat edersek burada da eksi 2x eksi x kare var. Yani bu ikisinin farkı var. İşte eksileri. Yani şu kısım eksi 4 olacak. Şimdi bunu şuradaki ifadede uygularsak buradaki parça, şu parça otomatik olarak eksi 4'e eşit olacak. Eksi 2x eksi x kare. Buradan öyle hesapladık. Yerine yazarsak, bu şekilde düşünürsek 1 eksi 4 olacak. Bu eksi eksi 4'e dahil zaten. Yani şu kısma biz şöyle çeviriyorum. Bu kısma eksi 4 dedik. 1 eksi 4'e dönüştü. Eşittir diyorum. F üzeri eksi 1. Onun içinin 8 olmasını istiyorduk zaten. Burayı 8 yazarak işlem yaptık. Buradan da sol taraf 1 eksi 4'ten eksi 3 olur. Eşittir. F üzeri eksi 1 8 olacak. Yani ters fonksiyonun 8 noktasındaki değeri eksi 3'e karşılık gelir.